Merhaba, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Yani bir anda karar verdim canlı tanık olmaya açıkçası. Ben üç seneye yakındır ilaç kullanıyorum. Bende takıntı, korku, kaygı vardı. Şöyle başladı bende korku, kaygı. Hayatım dört dörtlük giderken e, komşumun kendini intiharı sonucu e, ben de yani birebir görmedim ama hani çık- dışarı çıktığımızda olay yeri falan vardı. O esnada işte ne olmuş, yuka- e, kadın adam kendini intihar etmiş falan diye. Ondan sonra ben de yazık falan dedim. Her neyse geldim eve. üç dört gün sonra ben de bir kulak çınlamasıyla dünyadan bağım koptu. Tabii şöyle diyeyim ben. E, televizyon izliyorum. Televizyon duymuyorum. Çocuğum bana sesleniyor. Çocuğumu duymuyorum. Ben de vesveseler bir anda başladı. Ne yapacağımı bilmiyorum artık. Böyle korku, kaygı derken bir anda yemeden içmeden kesildim. Hani ne oluyor dedim hani bana bir anda böyle olunca. Her neyse ben annemlere gideyim dedim. Böyle olmayacak. Gittim annemlere. Tabii ağlama krizleri bir yandan. Hani ağlıyorum. Bana majör depresyon geçiriyorsunuz dediler. Doktora gidince majör depresyon geçiriyor. Kesinlikle bu bayan tek başına kalamaz. Ailesi destek olsun. İşte babamla beraber gitmiştik. Siz işte bunu yalnız bırakmayın. Yalnız bırakırsanız da eğer olmaz. Eğer bakamayacağız diyorsanız da işte ben bunun yatışını vereyim yatsın dedi. Tabii ben devlet hastanesinde bir yere gittim. Özel bir kliniğe gidecek imkanım yoktu açıkçası. Her neyse ben iki ay böyle annemlerde kaldım. Ama nereye kadar kalacaksın? Hani senin bir düzenin var yani kendine ait. Her neyse iki ayın sonunda eve geldim. Duvarlar üstüme üstüme gidiyor. Yoğun vesvese yaşıyorum. İçinden çıkılmaz bir girdabın içindeyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Derken ben üzerine bir hamilelik oldu. Tabii o esnada ben farkına varmadım hamile olduğumun. Hani üzerine de hani ilaç kullanmışım. Her neyse doktoruma gittim tekrar. Ee, hani dedim Ali Bey dedim ben hani şey hamileyim yani. Hamile kalmışım. İşte sen ne yaptın da biz daha süreçteyken sen nasıl hamile kalırsın? Sen süreci ortadan baltaladın ki zaten hiçbir şey düş- düzelmemiş. Aynı şekilde devam ediyor. Nasıl bir süreçteysek artık onu da ben anlayamadım bir türlü. İşte ne yapalım? İşte çocuğu aldır. Nerede aldıracağım hani ben e, hani sırf yani doktor vazgeçsin diye dedim hani bu çocuk alınma durumu yok artık dedim. Bana dedi ki işte sana bir yer önereyim, git merdiven altı bir yerde işte alım yapıyorlar çocuk diye. Eşim ondan sonra yanımdaydı. Her neyse tamam biz bir düşünelim gelelim dedik. Kalktık geldik. Her neyse bu şekilde ben ilaçlarımı yavaş yavaş kendim kestim. Çünkü doktor bana illa ki çocuğu aldıracaksın diyor.
Ondan sonra ilaçları yavaş yavaş kestim. Evet, üç dört üç ay falan böyle çok sıkıntılı dönemler üstüne korkular, kaygılar derken hamileliğim burnumdan geldi. Hani bir insan hamile olur da hani o hamileliğin tadını çıkartır ya, ben hayır, yani dokuz ay boyu ağladım diyebilirim. Bunun üzerine yine bir devlet hastanesinde bir duygu durum merkezine gitmeye başladım. Orada sıkıntılarımı anlatmaya başladım. Orada bana bir ilaç verdiler. Redepra on beş miligram. Bunu hamileyken de kullanabilirsin. Bebeğe kesinlikle zararı olmaz ki, ama beni de şeye yönlendirdiler. Ee, Cerrahpaşa'da Getam diye bir yer var. Oraya yönlendirdiler. Oraya gittim. Orada işte genetik testler falan filan. İşte bir şey yok. Allah'a şükür çocuğumda hiçbir sıkıntı yok. İşte çocuğum şu anda bir buçuk yaşına geliyor ve ben hala ilaç kullanıyorum. Hiçbir şekilde düzelme görmemiştim. İlacımdan yani görmedim. Yine böyle video izliyorum YouTube'da. Yani izledikçe de daha beter girdaba düşüyoruz. Kesinlikle kimsenin internet üzerinden, YouTube'dan hiçbir psikiyatriyi, İzzet Güllü'den başka hiçbir psikiyatriyi dinlemelerini önermiyorum. Daha çok bunalıma giriyordum. Hani ay bu bende yok. Evet iyiyim ama bana uygun bir şey olursa ay bu da bende var derken daha kötü bir girdaba sokmuştum kendimi açıkçası. Bir yorumda İzzet Güllü'yü takip edin diye bir yorum gördüm. Ee, o, o kişiye gerçekten yani Allah razı olsun, çok duacıyım. Yani tekrar keşke bulabilsem o kişiyi, bulamıyorum. Hangi videodaydı? Hani böyle kafam allak bullaktı, bulamadım o kişiyi. Ben İzzet Güllü'nün işte takıntı vesvese videolarını izlemeye başladım. Ve yüzümde bir tebessüm olmaya başladı. Evet, yani böyle dedim hani her onlar gibi konuşmuyor. Hani bunlar insani duygular. Hani bu bir sıkıntı değil, hastalık değil. Zaten ben hep diyordum ki neden iyileşemiyorum? Zaten ben hasta değilmişim ki iyileşeyim. Sadece algı problemi varmış. Şu anda hala süreçteyim. İzzet Güllü'yü hala takip ediyorum. Allah ondan milyonlarca kez razı olsun. Artık sabah uyandığım zaman psikolojimle uyanmıyorum. Hayat daha güzel olmaya başladı. Çocuklarımla artık ilgilenebiliyorum yine aynı şekilde. Düşünsenize yani çocuklarıma bile vakit ayıramıyordum beynimdeki düşünceler sayesinde. Şimdi diyorum ki gelirsense gel, ne yapabilirsin ki? Sen sadece bir misafirsin. Ben kötü misafir, iyi misafir ayırt, ayırt etmiyorum diyorum. Ne bileyim yani sözlerin tükendiği bir yer gerçekten. Allah milyonlarca kez razı olsun. Yani İzzet Güllü'ye sahip çıkalım. Gerçekten böyle bir insan bulunmaz. Allah onlardan, ondan razı olsun.
Yani inan ki bir anda karar verdim yani. <laughs> Ne anlattığımı da ne ettiğimi de tam olarak şey yapamadım ama böyle bendeki sıkıntılar da böyleydi. İzzet Güllü hocam sayesinde işte ufak ufak aşmaya başladım. Bayağı ufak dediğimde bayağıdır ya, bayağı bir aşma oldu. İnşallah süreç devam edecek. Eğer iki üç ay sonra te- tamamen düzelmiş bir durumda olursamsa tekrar canlı tanık olmaya adayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sakın vazgeçmeyin. Yani inan ki karanlıkta olan bir insanın ışığı gibi yani. Bu ışıktan asla vazgeçmeyin diyorum. Hayırlı günler.